Aküyü kontrol için getirdiğiniz servise, zaten bunu kendiniz anlamanız mümkün değil. Servise kontrol ettirdiğinizde gerekli voltaj yoksa aküde, bu akü öncelikle kontrol edilmelidir. Garanti kapsamına girip girmediğini anlayamayız. Yani bu voltaj da şudur: on iki nokta dört voltun altındaysa akü, bunun arızalı olup olmadığını anlamamız çok çok mümkün değil. Öncelikle akünün bir şarj olması gerekiyor. Ondan dolayı hemen direkt gittim ben marşım basmadı akümü değiştireceğim diye bir durum söz konusu değil. Akünüz şiştiyse kesinlikle garanti kapsamına girmez. Akünün şişmesinin iki nedeni vardır. Birinci nedeni aracın yüksek şarj yapması. İkinci nedeni de havalandırma deliklerinin bir şekilde tıkalı olması. İkisi de kullanıcı sorumluluğundadır. Kullanıcı hatasıdır. Asla garantiye girmez. Aynı zamanda herhangi bir şeyi açık unuttuğunuz farlarınızı vesairenizi akşam bıraktığınız arabayı sabah geldiniz hiç elektrik yok. Bir şey açık unuttuğunuz için veya bir kaçak olduğu için yine akünüz garanti kapsamına girmemektedir. Son olarak bu çok önemli. Bütün müşteriler bunu yapıyorlar. Nasıl olsa ben buradan aldım. Bunlar da benim kaydım vardır. Garanti belgesi benim için önemli değil. Faturam var vesaire. Bunlar tamamen önemsiz. Garanti belgesi olmadan bir aküye asla bakılmaz. Bu çok önemli. Garanti belgenizi lütfen saklayın.